Ali Can Bey modeli için nasıl bir kıyafet seçecek çok merak ediyoruz doğrusu.
Evet, geldik bu haftanın son finaline. Modelime kıyafet seçmeye geldim. Cadılar Bayramı konsepti olduğu için şimdi ona kıyafet seçip gereken ne varsa götüreceğiz. Öncelikle bir bakalım. Şu çok hoşuma gitti. Konsepte uygun. Şunu da beğenebiliriz. Bayağı kararsızım. Hakikaten günün yorgunluğu kıyafete yansıyor diyorlardı. İnanmıyordum. Gerçekten de bu ama yeter bu kadar kıyafet seçimi. Bunların altına da yakışacak gidecek ayakkabı gerekiyor. Öncelikle bir siyah almak zorundayım. Bir de saçın içinde kontrast renkler olduğu için onu patlatmamız gerekiyor. Hangisini alsak diye düşünüyorum. Sanırım şu ve şu. Ayakkabı seçimimizi buradan. Bir de takı almak istiyorum. Zaten ben kendim takı ayarladım konsepte uygun. Sadece şuradan uğurlu yılanımı alacağım. Geçen yarışta bu yılanla birinci olmuştum. Bunun uğruyla umarım yine birinci olurum. Bakalım kırmızı halıda rakiplerim bana ne diyecek? Gereken cevabı ben onlara yaptığım sunumla, saçla cevabını vereceğim. Görüp bakacağız. 3, 2, 1.
Ya ben bu saça anlam veremiyorum. Kaldım vallahi. Hele makyaj. Abi bu ne ya? Ya cadıdan farklı her şey vardı ortada.
Biraz saçmalamış diye düşündüm.
Bu haftanın birincisi olan yarışmacımız. Evet, geldik bu özel haftanın final gününe. Tabii öncesinde bugünün finalini gerçekleştireceğiz. Sonrasında haftanın finalini gerçekleştireceğiz. Hazır mıyız arkadaşlar Cadılar konseptine?
Hazırız.
O zaman Ali Can Bey'in modelini aramıza alalım ve yorumlarımıza devam edelim.
5'ten sayayım.
Evet, 5'ten geriye doğru sayıyoruz.
5, 4, 3, 2, 1.
Beat the beats on the party, let's go. Beat the beats on the party, let's go.
Burçin aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu haftanın en iddialı kişisi sen oldun. Hatta bütün haftaların. <laughs> Ali Can Bey yapacağını yaptı. Hakikaten çok enteresan. Bilseydim Ali Can Bey böyle bir çalışma yaptığınızda Cadılar Bayramı'nda size gelirdim. <laughs> Hakikaten o gün ne yapacağımızı bilemedik. Gayet güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Fuat, öncelikle şunu sormak istiyorum. Bir yaşına uygun olmuş mu? Konseptine uygun olmuş mu? Ve değişim var mı?
Vallahi konsepte uygun olmuş mu? Olmuş. Yaşına uygun olmuş mu? Yani ona bir şey diyemeyeceğim. Bir soru daha sordum.
Yani yaşın, mesela 18 yaşındaki bir kızın Cadılar Bayramı'na giderken kaldırabileceği bir görüntü mü?
Ya şimdi Cadılar Bayramı olduğu için, parti konsepti olduğu için o şekilde bakılabilir ama ya şimdi düşünüyorum. Ya ben bu saça anlam veremiyorum. Kaldım vallahi. Hele makyaj. Abi bu ne ya?
Cadı. Tatlı cadı.
Abi, şimdi aksesuar kullanmışsın. Ya bu ilave. Şöyle bakıyorum. Ya ben zaten makyajı gördüm, bittim ya. Vallahi bittim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu kadar. Model cadı diye sorarsanız ya cadıdan farklı her şey vardı ortada. Her şey, yani her şeyden öte vardı. Ya inanın gerçekten söyleyecek bir kelime bulamıyorum yani saçla ilgili. Çünkü çok büyük bir hayal kırıklığı. İnsanın gözleri olması lazım o saçı tararken.
Şimdi parti saçı olmuş mu? Tabii ki olmuş. Ama şöyle bir şey var. Biraz yüzü boğulmuş buldum ben. Araya sıkıştırılmış. Yüz araya sıkışmış. Alttan bu, bu taraftan bu, sol taraftan bu. Yüzü araya sıkıştırılmış buldum. Yani bunu çok gereksiz buluyorum. Bir de dişi, hani biraz dişiliğini kaybetmiş bir pozisyon görüyorum. Bir de çorapları pek beğenmedim. Biraz saçmalamış diye düşündüm. Bir de kesim falan yapacağım dedi bize. Yani ne kesim yaptı, ne bir şey yaptı. Bizi yerden yere vurdu, eleştirdi, kesimi eleştirdi. Ya şu kadarcık bir tutam kesmişsin ve neredeyse geç kalmak üzereydin. Yetiştirememişsin neredeyse.
Eline sağlık diyemeyeceğim. Sanat olarak bir çalışma yapmış. Onun için eline sağlık diyorum ama olmamış. Düğün saçı desen düğün saçı değil. Cadılara benzese desem oradan da geçtim, bir makyaj benziyor. Renk cümbüşü, aksesuar cümbüşü, nikah saçının önde şeyi aksesuarı, arkada kına saçının aksesuarları. Bir de çözemediğim bir şey daha var. Ben genel anlamda değerlendirmeden önce biz saç kesimi istedik. Saç kesimi yok, yapılmadı bu modeli. Bu bir. Renklendirme yaptı arkadaşım, önü patlattı. O patlattığı renk yok ortada. Bu iki.
Yani makyaj beni bağlamıyor. Konsepte uyan tek şey makyaj şu an. Bir de buradakini anlamadım. Ya bu renk bu burada olmasaydı alttaki şu patlattığı renkleri bir görseydik biz. Ya hiçbir cadıda nikah şapkası görmüyorum ben bir.
O ceset şapkası, cenaze şapkası.
Yani onu her yerde nikahta da kullanıyoruz. Biz hiç cenazede kullanmadık da. Artı arkana döner misin? Teknik olarak değerlendiriyorum. Örgü lastiği ve tokalar burada gözüküyor. Ve ben ya Alican'dan çok fazlasını beklediğim için bu bana yeterli gelmedi, bilmiyorum. Ben ondan bunun 10 kat daha üstünü bir şey bekliyordum. Şu olmamalıydı bence burada. Hiç yani ne vardı bilmiyorum. Zaten takı korkunç derecede.
Bu kız koltuğa oturduğunda da ben bu saçı kesmeyeceğimi söyledim. Yapacağım işlemden dolayı. Sadece burada bir hareket yapacağım. Nokta atışı yapacağım. Ve nitekim de onu da yaptım. Ondan da gayet mutluyum. O benim içime sindi. Yani yaptığım kesim içime sindi diyebilirim.
Ah, Alican ben bir cadı göremiyorum hayatım. Tatlıymış, sertmiş falan hiç onları tartışmışım. Ben bir cadı göremiyorum. Ne taraftan eleştireyim, ne taraftan başlayayım bilmiyorum ama. Tamam, bol aksesuar kullandı falan söyledin. Başından beri ben aksesuara çok karşı olduğumu söylüyorum. Doğru kullanılırsa, kaliteli bir şey kullanırsa varım dedim. Oldukça gereksiz ve birbiriyle alakasız şeyler görüyorum. Cadı durumunda böyle bir şeyler yapabilirsin. Yani alakasız şeyler de kullanabilirsin ama cadıya benzer bir figür, bir işaret, bir hikaye göremiyorum. Yani başlı başına çorap mıdır, tayt mıdır bilmiyorum içindeki hanımefendinin. O başlı başına sevdim onu. İşte koldaki, sol koldaki şeyi sevdim. Onun harici hiçbir şey sevmedim. Hiçbir şey sevmedim. Yani boyundaki zımbırtı, içindeki kolye, abiye mi elbise bilmiyorum. Kafadaki işte balon, yaptığın renklere Burhan'a katılıyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Kesim dedik ki ya burayı buraya kadar, buraya kadar, buraya kadar çıkarsan da bir şey göremeyeceğiz. Çünkü bir şey ortaya yaptığın, evet, ortaya yaptığın renkte bir şey göremedim.
Saç kestim diyor. Saç buradaydı. Şuraya bir uç.
Kesimde bir şey göremedim. Çok doğru ve iyi eleştirmek isterdim ama inan içimden gelmiyor. Sadece iki şeyi tek başına ayrı ayrı sevdim. Onun harici hiçbir şey sevmedim. O kullandığın eski aksesuarlar, detaylar, o dizmiş oldukların, dedin ya spontan geliştirdim, bir şeyler yaptım falan. Gelişebilir ama bir fikir üzerine gidiyor olman lazım. Yani cadıdaki ya sivri şapka, atıyorum süpürge ya da makyajında bir çirkinlik. İşte o makyaj, bak çok hatalar var makyajda da profesyonel bir hareket göremiyorum. O bahsettiği şey cenaze hikayesi dedim. Ben dönemlerde kullanılan böyle bir işte o eski tarzda tarardık ya falan öyle bir şey olarak görüyorum.
Nikah saçı benim.
Cenaze ben muhakkak kullanılabilir falan.
Keşke bir bonus yapıp da böyle küçük süpürge.
Ya işte bir ne bileyim elinde süpürge ya da saçta
Büyük süpürge ya da böyle arkadan o süpürgenin üstüne saçı dağıtsaydı. Hiçbir şey yapmaya gerek yoktu.
belki bir sivri şapka. Ya sivri bir şapka, beyaz bir surat, anlatabiliyor muyum? Bir tarafları akıttın, biraz çirkinleştirdin falan olabilir. Mesela bak kolye, şu bu falan. İki şey hadi yani zorlayarak sadece ikisini söylüyorum yani. Belki onu da kolda kullanmazdım da bilmiyorum. Açar belki bir şeye sokardım yani. Bilekte değil de burada.
Cadı değilse bu kız da yani ne? Yani ne, ben buna sözcük bulamıyorum. Yani cadı daha nasıl olabilir? Çok merak ediyorum. Bunların cadı anlayışı nasıl? Bunların cadısı nasıl? Takıldıkları cadılar da var da ben mi bilmiyorum. Ben çözemedim. Cadı gibi cadı oldu kız.
İlk yarışmacımız Fuat Bey, modeli Filiz Hanım'ın uzun sarı saçlarını kısaltmayıp sadece kat attı. Asıl değişimi ise renk ve yaptığı iddialı topuzla sağladı. İkinci gün yarışan Burhan Bey, modeli Muazzez Hanım'ın düz uzun sarı saçlarını önce platin rengine çevirdi. Ardından siyah balyaj ve eklediği çıt çıtlarla Muazzez Hanım'ı bir saray hanımefendisine dönüştürdü. Üçüncü yarışmacımız Ferit Bey'in modeli Gülden Hanım bir hayli yıpranmış saçlara sahipti. Kuaförümüz Ferit Bey, kestane rengine çevirdiği saçın ortasını sarıya boyadıktan sonra iddialı bir topuz çalışması yaptı. Dördüncü yarışmacımız Tayfun Bey, kısa saçlı modeli Buse Hanım'ın saçlarını daha da kısaltıp marjinal bir çalışmaya imza attı. Saçın rengini koyu kestaneye çeviren kuaförümüz aynı zamanda sarı ve pembe renkleri de kullandı. Son yarışmacımız Alican Bey, modeli Burçin Hanım'ın uzun saçlarını kısaltmamayı tercih etti. Renk ve tarz üzerine yoğunlaşan Alican Bey, 9 farklı ton ve iddialı bir tasarım uygulayarak modelini Cadılar Bayramı'na hazırladı.
Evet, geldik büyük finale. Elimde gördüğünüz bu zarfta haftanın birincisi yazıyor. Bu hafta özel bir haftaydı. Bizimle daha önceden yarışmış ve sizler tarafından en çok sevilen kuaförleri bir araya getirmiştik. Onlara bir de konsept verdik. Parti konsepti hazırladılar. Dolayısıyla oldukça ilginç bir haftaydı. Birincinin kim olacağını ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Tahmin etmesi oldukça zor. Birbirinizi kimi zaman çok sert eleştirdiniz, kimi zaman çok sevdiniz. Tabii ki oylamayı siz yaptığınız için birinciyi de siz belirlemiş oldunuz. Birinciyi açıklamadan önce, eğer siz birinci olmazsanız işini en çok beğendiğiniz kim ve kim birinci olur?
Ben söyleyeyim mi?
Buyurun Ferit Bey.
Bence ben Tayfun diyorum.
Sizin birinciniz Tayfun.
Evet.
Evet, Fuat Bey'den yorum alalım. Haftanın ilk günü yarıştınız. Oldukça sert eleştirildiniz. Siz olmazsanız eğer haftanın birincisi kim olur?
Doğru eleştirildik. Belki arkadaşlar parti konseptini ilk önce anlayamadılar. Belki ondan da olabilir. Ama ben olmazsam eğer ben de Tayfun'a birinci geleceğini düşünüyorum. Adil bir oylama yaptım mı diye sorarsanız %100 yaptım. Kendimden eminim. Kimsenin hakkını yemedim.
Teşekkür ederiz. Evet Burhan Bey, sizin birinciniz kim?
Yani ilk yarıştığım konsepte bakacak olursak kendimden sonra tarz saç tarayan Tayfun arkadaşım var. Tayfun.
Peki sizce adil bir oylama olmuş mudur bu hafta?
Ben kendi şahsıma evet bilemem.
Peki. Teşekkür ederiz. Ali Can Bey, siz bugün yarıştınız. Zorlu bir gündü, stresliydi.
Evet.
Size patladı birazcık hem final heyecanı hem yorgunluk.
Baştaki ve sondaki buna alışacağım.
Ama siz daha önceden birinci oldunuz.
Evet. Ben o heyecanı yaşadım.
Hatta sanırım aranızda tek birinciliği bundan önce siz almıştınız.
Tek birinci benim. Evet.
Sizce kim olur?
Ben Tayfun arkadaşım kazanacağına eminim. %100 de eminim. Çünkü ben onun modelini en çok seven, en çok hoşlanan kişi de bendim. Kendi tarzıma yakında Tayfun arkadaşımı gördüğüm için onun hak ettiğini düşünüyorum. Ben olmadıysam.
Evet Tayfun Bey, sizden de son yorum alalım. Kim olur?
Arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hepsi sağ olsunlar. Ya Burhan'a ayrı teşekkür ederim. Bütün bir haftayı.
Bizi zindan ettiği için.
Burhan çok <laughs> renklendirdiği için, evet Burhan renklendirdiği için.
Renklendirdiği için.
Ben de Tayfun hep güldüğü için.
Güldürdün işte, renklisin. <laughs> Ya ben Burhan diyeceğim çünkü diğer arkadaşlar çok beğendi. Yani ben de tabii beğendiğim yerler oldu. Diğer arkadaşlar şey söyledi yani hepsi birebir işte beğendim, çalışmayı beğendim falan dedikleri için öyle bir fikir yürütüyorum.
Şimdi sizi biraz heyecanlandırmanın vakti geldi.
Sunucu açıklasın da ben gideyim.
Evet. Şimdi tahminlerinizi yürüttünüz. Ağırlıkta Tayfun Bey'in olduğunu söylediniz. Ben çok fazla vakit kaybetmeyeceğim. Zarfı açacağım. Şimdi hazırsak ben artık zarfımızı açayım.
Tamam. Tamam.
Evet. Birkaç haftadır rastladığımız bir durum. Beraberlik var arkadaşlar. 9 yıldız alarak büyük ödülü kaybeden iki yarışmacımız olmuş. Bunlardan biri tam 9 yıldız alarak Fuat Bey oldu. Teşekkür ederiz Fuat Bey. Rakipleriniz 9 yıldız vermiş size.
<clears throat> Saygı duyuyorum ama kabul etmiyorum. Ya sonuncu olmak önemli değil. Biz Best of'ta yarışıyoruz. Hani hiç problem değil. Ama ortada bir emek var. Bir meslek aşkı var. Meslek aşkı para uğruna satılmaması lazım.
Evet, bir diğer yarışmacımız rakiplerinden 9 yıldız alarak birinci olma şansını kaybeden yarışmacımız Ali Can Bey.
Teşekkür ederim. Herkese.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, beraberlik var. Tam 10 yıldız alan iki kişi olmuş. Bunlardan biri tam 10 yıldız alarak